Bana gönül zevkini sevdasıyla içiren, o ümitsiz yılları gözyaşıyla geçiren, ey ilahi sevgilim, doymam aşkın tadına, mavi kelebek derim sevdamızın adına. Bütün günah benim mi? Niçin ben çekiyorum? İnan sevgili inan, severek çekiyorum. Olmazdı emellerimin katili kahpe felek. Bırakmasaydın beni çapkın yüzlü kelebek. Andına bağlansaydın, aşkımı anlasaydın, mavi kanatlarınla yalnız benim olsaydın. Dağıldı tatlı koku
NaZeNiNle MüZiĞiN RiTmİ, MüZiĞiN RiTmİ.
bir gece rüzgarında, okşadım kanamadım seni öksüz bağrımda. Temmuz'un on sekizi ağlatsın ikimizi, boğazın sularına düşsün mehtabın izi.